Üreticiyi zorlayan sebepler var. Niçin yalın üretim, niçin kaizen, niçin iyileştirme yapmamız gerekiyor? Bunlar nedir? Rekabet. Artık bizimle birlikte hem iç piyasada rakiplerimiz var hem de global rakiplerimiz var. Çok güçlü rakipler var. Veya pazar lideriz, güçlü olmamız lazım, dirençli olmamız lazım. Bir de müşteri beklentileri var. Müşteri beklentileri, müşteriler artık daha bilinçli. Bizden daha kaliteli ürün istiyor. Zamanında teslimat istiyor. Ve düşük maliyetli ürün istiyor. Peki, bir de şöyle bir durum var. Satış fiyatını 90'lara kadar, 2000'e kadar üretici firmalar belirleyebiliyordu. Ama sonrasında artık üretici firmalar satış fiyatını belirleyemez oldu. Neden? Ya da kim belirler hale geldi? Evet, müşteri. Yani artık piyasa belirliyor. Çünkü o ürettiğiniz ürünün diğer firmalarda da aynı tipleri var ve belli bir fiyat ortalaması var. O ortalamanın üzerinde fiyat verdiğinizde tüketici para değerli. O ortalamadaki ürünü tercih ediyor ve yukarıda kalıyorsunuz. Satış fiyatını belirleyemediğine göre üretici açısından da kar da çok önemli. Öncekinde istediği karı koyup şirketi geleceğe taşıyabilecek şekilde ilerletebiliyordu. Ama şimdi karlılık azalmaya başladı. Bunun için ne yapması gerekiyor? Bunun için yapacak tek nokta maliyetler. Maliyetlerin azaltılması, maliyetlerin düşürülmesi. Burada da işte verimlilik, iyileştirme çalışmaları, yalın çalışmalar önem kazanıyor. Ve global olarak uygulanan en iyi sistemler şu anda bunlar.